O bayıldı galiba.
Vay ananı avradını. Ekrem abiye ne oldu lan?
Öldü.
Ne? Öldü mü? Nasıl öldü be?
Hüseyin denen arkadaşla tartıştılar, ikisini de vurdu.
Vurdu mu?
Evet.
Vay. Vay Ekrem abi. Beyler, şimdi bittiğimiz andır. Kıyamet bugündür ya ümmeti Muhammed. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah.
Bir duşa sokalım abimizi. Sakin ol abi. Bir duşa sokalım. Kendine gelsin.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe.